Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanı içinde, kafur zamanı içinde m.ç.u Shark Bite 1 çekiyormuş. Merhaba arkadaşlar, bugün 7. bölümünü çekiyoruz Shark Bite'ın arkadaşlar. Bakalım kim köpek balığı olacak arkadaşlar. Umarım ben olurum artık. Olamadım, gene olamadım, gene olamadım ve olamayacağım ve olamadım. Bir kere de olsak bari. Bir kere... Sen olsan bari. Neyse arkadaşlar, boş verin şimdi.
Evet arkadaşlar, bakalım hangisini seçelim. Şunu seçelim bence. Ya da şunu seçelim, evet. Hadi bakalım, başlayacağız. Başlayalım hadi. Hoppa.
Tamam arkadaşlar, 0 dedi Allah. Gene başlıyoruz arkadaşlar. Ben elimi şey giymişsin sen. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Şu arabama bineyim arkadaşlar. Şu gemime yani. Araba diyorum, gemi ya. Hadi bakalım, bindim arkadaşlar. Eyvah geldi. Köpek balığı geldi. Şimdi yandık işte. Gidelim artık biz buradan en iyisi. Köpek balığı burada mı yoksa? Haydi kaçalım. Arkadaşlar, köpek balığı o mu yoksa? Ha, köpek balığı o değil, sen de mi köpek balığından kaçacaksın? Köpüş balığı. <laughs> Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Köpüş balığından kaçmamız lazım ve canı azalıyor. Köpek balığının sağlığı azalıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Birkaç yeri kırmızı oldu arkadaşlar. Hadi bakalım. Azalıyor gittikçe arkadaşlar. Neredeyse yarısını geçecek canı arkadaşlar. Azalıyor arkadaşlar ya. Arkadaşlar yani çok azalıyor arkadaşlar canı. Hadi bakalım. Ah köpek balığı. Ah Allah. Ah, kaç kaç. Run. Allah kolumu ye. Allah benim kolumu yemiş. Güzelim kolumu yedi benim. Arkadaşlar kolumu yemiş. Tek kolumu yemiş arkadaşlar. Artık böyleyiz ya arkadaşlar. Tek kolum yok. Arkadaşlar gördünüz mü arkadaşlar? Köpek balığı tek kolumu yedi. <laughs> Köpek balığına gösteririm ben ya. Ne yaptın oğlum? İşte orada köpek balığı tek kolumu yedi. <laughs> Seni gidi terbiyesiz. Oradasın köpek balığı. Kolumu yedi güzelim, kolumu yedi ya. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi kolsuz? Bir de ben o kollar şey yapıyordum ya. Of ya, artık o kolum yok. Neyse arkadaşlar, idare edeceğiz artık. Tek kolla arkadaşlar. Allah köpek balığı. O. Ram. Tırırırırı. Köpek balığına bak sen. Bana geliyordu bir de terbiyesiz.
Şu köpek balığını yakalamalıyız. Hadi bakalım. Allah. Geldi geldi. Aa, aa, aa. Yanından geçti. Gel lan buraya köpek balığı. Korkmuyoruz senden pis köpek balığı. Aa, gidiyor arkadaşlar, uzaklaşıyor. Korkak köpek balığı. Benim tek kolumu yedi. Şu an çok üzgünüm arkadaşlar. Tek kolumu yedi. <laughs> Hadi bakalım. En iyisi biz gitmeyelim oraya, yoksa bizi yer. Hadi bakalım. Şurada duralım arkadaşlar. Köpek balığını bekleyelim arkadaşlar. Şimdi bu köpek balığını gözetlemeliyiz arkadaşlar. Allah. Hı. Ya şu niye dalıp da Allah. Al. Hı. Yok ya, bir şey de işe yaramıyor zaten ya. Gemim güzelim gemim yok artık ya. Gemim olsa sana ne yapacaklarını biliyor. Allah sallanıyor. Geldi geldi. Aa. Ham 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 ham. Her şeyi yiyor köpek balığı. Mermim bitmiş. Heh, yeniden doldurdum arkadaşlar mermimi. Herhalde doldurdum. Hı. Köpek balığı orada. Eyvah, köpek balığı her yeri yedi ya. Eyvah, beni yemeye geliyor. Tek hayatta kalan ben miyim acaba? Yok, ben değilimdir. Arkadaşlar birkaç kişi vardır. Allah, köpek balığı buraya mı geliyor? Kaç. Buraya geliyorsa kaçayım ben en iyisi arkadaşlar. Allah'ım, ben artık yavaş yüzüyorum çünkü tek kolum yok arkadaşlar. <laughs> Tek kolum gitti benim ya arkadaşlar. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Tek kolum yok. Aa, geldi geldi. Öl öl. Oh, yeniden doldurdum mermimi. Allah, oraya gidiyor arkadaşlar şimdi de. Allah'ım, miyav sesleri de geliyor arkadaşlar. Kedi balıkları da var herhalde arkadaşlar. Miyav miyav miyav. Evet arkadaşlar, kedi balıkları da var ama onlar miyavlamıyor galiba arkadaşlar. E nasıl miyav sesi geliyor Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Discover. İşte arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü olmuşuz. İyi arkadaşlar. Üçüncü olmuşuz arkadaşlar, iyi. Hadi bakalım. Ama benim kolumu yedi arkadaşlar ya. Keşke yemeseydi. Arkadaşlar yeni kol taktırdım ben diğer koluma arkadaşlar. Hı. Hala çok sinirliyim o köpek balığına. Benim kolumu yedi. Kolumu. Hı. Miyav sesleri hala gelmiyor. Allah. Ah. Ben niye böyleyim ya? Hadi bakalım, miyav miyav sesleri. Sandık çay diyor arkadaşlar.
Bonus round diyor arkadaşlar. Kim köpek balığı olacak? Ay, kedi sesleri de çıkıyor. Bogdan mı? Saçmaymış ismi arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Şimdi ördeği seçelim bence. Oğlum çok küçük ördek. Bence şunu seçelim, hadi bakalım. Şunu seçtik. 12, 11, 19. Hadi. Arkadaşlar başlıyoruz. Silahım da burada arkadaşlar. Heh, başladık. Ama bunun sürme şeyi yok ki ya. Buradan mı sürülüyor? Heh, buradan sürülüyor herhalde. Eyvah, köpek balığı çıktı. Ne yapacağız oğlum, köpek balığı çıktı. Böyle sürülüyor arkadaşlar. Hadi. Allah, köpek balığı orada. Eyvah, ördeği yiyecek. Ördek şeyini yiyecek. Ördek gemisi. Allah yedi. Ay yememiş. Ah, gel. Ah, kardeşim gel. Oğlum beni niye sat? Allah. Beni niye sattınız be? Wang wang. Gıcık köpek balığı beni yedi bir de. Beni sattınız, hemen yedi beni. Çok kızgınım lan size. Aşk olsun be. Puh size puh. Beni sattılar, hemen kurtarmaya geldim. Bir daha sizinle konuşmayacağım ve sizi yersin o köpek balıkları umarım. Umarım sizi yer. Of ya, ben sizi kurtaracakken benden kaçıp köpek balığı beni yedi. Köpek balığının da umarım başına gelmen kalmaz. Gıcık köpek balığı. Heh, onun canını azaltıyorlar. Bu arada ben niye değişik yürüyordum bak. Arkadaşlar daha demin değişik yürüyordum. Hadi. İpi kopacak bir daha sansür. Allah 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 Allah. Ah, he diyor arkadaşlar. Hi diyor arkadaşlar bana. İngilizmiş. Oğlum ne yapıyorum ya? M.ç.u saçmalıyor. Gene m.ç.u saçmalık hareketleri yapıyor arkadaşlar. Hı? Arkadaşlar M.Ç.U'nun hareketleri niye değişti ya? Bak. Böyle zıplamıyordu bu. Hop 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 hop. Allah. Hop. Hadi. Tamam arkadaşlar. Her şeyi gözetlemenin zamanı geldi. 9. dakikadayız. Videoyu bitireceğiz sonra arkadaşlar. Arkadaşlar o köpek balığı tek kolumu yedi. Gene o aklıma geldi arkadaşlar. Hadi bakalım, bunlara bakalım birazcık. Sandık düştü mü? O da ne?
Wow. Sandık orada arkadaşlar. Orada sandık arkadaşlar. Keşke gidebilsek. Bekka çekil, sandığa bakmak istiyorum. Çekil önümden Bekka. Bekka seni iterim bak Bekka. Ay terbiyesiz. Hı. Aman bak ben de buradan bakarım. Allah itiyor beni. Allah, oğlum hayır. Bekka. Git lan buradan. Ne oldu, sen de beni itiyordun. Ne yapıyoruz oğlum biz ya? Bekka, Bekka da gitti. Bekka abi Bekka düş aşağı, düş Bekka. Hadi bakalım neyse. Şimdi arkadaşlar videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Siz şu sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Ve m.ç.u'nun hikayesi sona erdi. Gene o miyav sesi. <laughs>